Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlere sekizinci sınıf fen bilimleri madde döngüleri konusunu anlatacağım. Bugün hangi döngüleri anlatacağım çocuklar? Ee, su döngüsünü anlatacağım. Ee, ondan sonra azot döngüsünü, e, karbon döngüsünü ve oksijen döngüsünü anlatacağım. Evet sevgili öğrenciler, ilk olarak su döngüsüyle hemen başlayalım. Ee, yeryüzünde bulunan su e, sürekli hal değiştiriyor biliyorsunuz. Bu hal değişimleri e, su döngüsünün bir parçası, bunu biliyoruz zaten. Su, bitki ve hayvanların e, çocuklar solunum, e, terleme gibi faaliyetleriyle özellikle de yeryüzündeki suların buharlaşarak havaya karışması, e, işte bulutları oluşturması ve havadaki su buharının yoğuş, yoğuşması ile yağış halinde yeryüzüne ne yapıyor? E, geri dönüyor gördüğünüz gibi. Yani suyun kaynakları yeryüzündeki e, kaynaklar, işte deniz, göl, akarsular gibi kaynaklar veya işte canlılardan e, solunumuyla ürettikleri e, suyla ne yapıyor? Bu kaynakları oluşturuyor. Evet, e, bu kaynaklar, yani su kaynakları buharlaşarak gökyüzüne ne yapıyor? Bulut oluşturuyor. Daha sonra bunlar e, çeşitli yağış şeklinde ne yapıyordu? E, yeryüzüne tekrar e, dönüyordu. Yağışın bir kısmı toprak tarafından emiliyor. E, bir kısmı yeraltı sularını oluşturuyor işte. Bir kısmı da e, tekrar deniz, okyanus gibi yerlere ne yapıyor? Karışıyor burada gördüğünüz gibi. Biz bunun hepsine birden ne diyoruz çocuklar? Su döngüsü diyoruz. Doğa bu şekilde ne yapıyor? E, sürekli aynı şekilde bu döngüyü tekrarlıyor. Evet sevgili öğrenciler, azot döngüsüne bakıyoruz şimdi. Azot döngüsünde çocuklar e, kaynağımız nedir? Azot. Azot kaynağımız çocuklar havada zaten azot gazı çocuklar yüzde yetmiş sekiz oranında mevcuttur. E, bu e, gaz yüzde yetmiş sekizlik gaz ne yapıyor? Azotun temel kaynağını oluşturuyor. Canlıların büyük çoğunluğu çocuklar atmosferdeki azottan ne yapamaz? Direkt e, faydalanamaz. Faydalanabilmesi için ne olması lazım? E, azotun e, çeşitli azotlu bileşiklere dönüştürülmesi, yani toprağa inmesi lazım azotun. Azotun bağlanmasında çocuklar, yani toprağa inmesinde e, birkaç yöntem var. E, bu yöntemlerden birisi bakteriler, e, yani azotlu bakteriler dediğimiz, azot bağlayıcı bakteriler dediğimiz bakteriler. Bu bakteriler ne yapıyor? Azotu toprağa bağlama özelliğine sahip. Bunun yanı sıra çocuklar yıldırım ve şimşek çaktığı zaman da yine azot ne yapabiliyor? Toprağa bağlanabiliyor. E, baklagillerin e, veya baklagillerin e, çocuklar köklerinde bulunan azot bağlayıcı bakteriler var. Bu bakteriler de ne yapıyor? E, tekrar e, bu e, azotu toprağa bağlayabiliyor çocuklar. O yüzden e, bu şekilde azotun toprağa bağlanması gerekir canlıların kullanabilmesi için. Yoksa havadaki azotu hiçbir canlı kullanamıyor.
Toprağa inen e, azotlu bileşikler çocuklar, bitkiler azotlu bileşikleri topraktan e, niçin alır? Protein üretmek için. E, tüketiciler de bu e, üreticilerden aldıkları proteini çocuklar kaynak olarak kullanıp kendi proteinlerini ne yapıyor? Üretiyor. Yani bitkiyi yiyen hayvanlar da ne yapıyorlar? Kendi proteinlerini üretmiş oluyorlar. Organizmalar ise öldüklerinde azotun doğaya dönüşü için ne yapıyor çocuklar? Ayrıştırıcıların etkinlikleri ne yapıyor? Artık başlıyor. Böylece canlı atıkları ayrıştırıcıların etkinliğiyle yeniden üreticilerin kullanacağı azotlu bileşikleri ne yapmış oluyor? Dönüştürmüş oluyor. Burada gördüğünüz gibi. Topraktaki e, azotlu bileşiklerin çocuklar bir bölümü bitkiler tarafından kullanılıyor e, ve bu kullanılan kısım, yani bitkiler tarafından kullanılan kısım bitkileri yiyen e, diğer hayvanlara ne yapmış oluyor? Geçmiş oluyor. Bir bölümü ise azot ayrıştırıcı bakteriler tarafından çocuklar azot gazına dönüştürülerek tekrar ne oluyor? Atmosfere geri veriliyor çocuklar. Topraktaki azotun çocuklar havaya, havadaki azotun ise tekrar toprağa karışmasına biz azot döngüsü adını veriyoruz. Bu döngü de bu şekilde ne yapıyor? Ee, devam ediyor. Evet, şimdi de karbon döngüsüne bakıyoruz. Karbon döngüsünde çocuklar kaynağımız karbondioksit. Yani atmosferde zaten e, az bir oranda ne var? E, karbondioksit var. O karbondioksit nedir? Karbonun temel kaynağıdır. Peki nasıl olur da bu karbon e, canlılar arasında geçiş yapar? Bakalım, üretici canlılar yani bitkiler atmosferde bulunan karbondioksiti biliyorsunuz nasıl alıyordu? Fotosentez yapacakları zaman, yani fotosentez yoluyla ne yapıyordu? Alıyordu ve bunlar e, besin ve oksijen oluştururken çocuklar oradaki besinin yapısına ne yapıyordu? Bu e, karbondioksitteki karbon elementini katıyorlar çocuklar. Besinlerin yapısına katılan karbon çocuklar belli e, bir miktar e, sonra ne yapıyor? Besin zinciri yoluyla artık nereye geçer? Hayvanların yapısına geçer. Hayvanların yapısında ise daha sonra ne yapar? Başka canlılara geçerek döngüye devam edilir. Bitkilerin ürettikleri e, ürettikleri e, veya tüketicilerin besin zinciri yoluyla elde ettikleri besinlerin bir kısmını biliyorsunuz solunum yoluyla atmosfere karbondioksit olarak ne yapıyor? Geri veriyor. Yani bitki yiyen hayvanlar ne yapmış oluyor? E, ürettikleri karbondioksiti tekrar e, doğaya yani havaya vermiş oluyor. Başka türlü nereden karbondioksit açığa çıkar? Fosil yakıtların yanmasıyla yine karbondioksit açığa çıkabilir. Şurada görüldüğü gibi ölü e, üretici ve tüketicilerin ayrıştırıcılar tarafından parçalanması sonucu da yine çocuklar yapılarındaki karbon e, elementi karbondioksit olarak atmosfere verilebilir. Şurada gördüğünüz gibi. Evet, canlı ve cansız çevre arasında çocuklar karbonun bu şekilde dolanmasına biz yine e, ne yapıyoruz? Karbon döngüsü diyoruz.
Evet sevgili öğrenciler, son olarak da oksijen döngüsüne bakalım. Oksijen döngüsündeki kaynağımız oksijen. Oksijen nerede var? Zaten atmosferde oksijenimiz yüzde yirmi bir oranında mevcut çocuklar. Burada oksijen gazı bulunmaktadır. Bu oran çok uzun bir döngünün sonucunda oluşmuştur çocuklar. Fotosentez olayı ile e, su ve e, karbondioksit kullanılarak atmosfere ne üretilir çocuklar? Oksijen üretilir ve verilir. Yani bitkiler fotosentez olayları ne yapıyor? Atmosferdeki oksijen miktarını arttırıyorlar. Atmosferdeki bu oksijen çocuklar solunum olaylarında kullanılmak üzere ne yapar? E, tüketicilere yani canlılara geçer. Solunum sonucunda oksijen besinlerin yapısında bulunan hidrojenle birleşerek su buharı ne yapıyor? Oluşturuyor. Oluşan su buharı da çocuklar canlılar tarafından atmosfere verilir. Atmosferdeki su buharı yoğunlaşma ile sıvı hale geçerek fotosentezde tekrar kullanılabilecek hale gelir. Canlıların işte bu canlı ve cansız çevre arasında oksijenin bu şekildeki döngüsüne de biz çocuklar oksijen döngüsü diyoruz. O zaman e, ne yapıyormuş? Bitkiler fotosentez ile oksijen miktarını arttırıp e, havaya oksijen verirken e, canlılar da yani hayvanlar da ne yapıyormuş? Oksijen döngüsündeki oksijenin azalmasını sağlıyor. Yani hayvanlar oksijeni azaltırken e, bitkiler de ne yapıyor? Artırıyor. Evet sevgili öğrenciler, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konu anlatımlarına devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.